Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kore'den ayrılıyoruz. Tam tamına bir hafta oldu. Bir haftadır kalıyoruz biz. İşte en son cumartesi video atmıştım. Pazar gideceğimizi düşündük. Ama işte biz Kore'yi çok sevdiğimiz için bir hafta falan kaldık. Biraz <laughs> eğlendik arkadaşlar. Şimdi de gitme videosu çekiyoruz. Hadi o zaman gidelim. Hadi gidelim. Hop. Bütün her şeyimizi aldık. Şöyle gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz artık, bu otelden ayrılıyoruz. Ama <laughs> bir tane burada mayım aldığımız bizim bir adam vardı. Lili'ye söz verdi bir tane konuda. Şimdi o sözü gidip almaya gideceğiz. Lili'cim gel. Bırak anneciğim. Gel anneciğim. Geliyorum anne. Ah, müzik başladı. Hello. Hello. Anne o ne ya? Hello hello. Hego. I am Whistle Lena Fresh and it's not söz. Ah, yeah. Evet. Goodbye. Goodbye. Anne tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, Lena sözünü aldı. Poşeti koyayım. Evet arkadaşlar, şimdi uçakta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Ya, gerçekten çok anımız oldu burada. Ama işte gidiyoruz artık. Ama biz Bursa'yı çok özledik. Daha çok Bursa'yı zaten seviyoruz. Bir değişiklik olsun diye gittik. Öyle yani. Ama Kore'de de güzel anılar yaşadık. Hadi şimdi gidelim. Gidişte zaten pasaport falan vermiyoruz değil mi? Yok. Hello, hello. Çantaları koyacağız mecbur. Koyalım yani, içleri rahat olsun.
Yani al. Ben de alıyorum. Evet. Şimdi gidebiliriz. Evet. Ay gözlüğüm düştü oraya. Ay. Ah, ödüm koptu. Ay bir daha gelmeyecek diye. Evet arkadaşlar şimdi gidebiliriz. Direkt uçağa gidiyoruz. Direkt uçağa gidiyoruz değil mi? Evet. Tamam. Ama uçakta hiç kimse yok. Evet ben bunu biliyordum ama size söylemedim. Ah. Poşeti de koyalım. Evet. Şimdi kapatalım. Hoppa. Oh be. Lili nerede oturacak? Şurada otursun bakalım. Lili bekle ben kalkayım. Ha. Tamam ben onu tutarım. Peki anneciğim. Evet arkadaşlar şimdi uçağa bindik. Uçacağız. Hatta bir dakika. Sayın yolcularımız uçuyoruz. Sayın yolcularımız uçuyoruz. Ah evet arkadaşlar uçuyoruz. Hayat nasıl geçiyor? Yani saçımı beğeniyor musunuz bu aralar? Ben çok beğeniyorum. Çok güzel. Yani öyle bekliyoruz işte. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben lütfen diye bir video çekmiştim. Onu bazı kişiler yanlış anladı. Yani o kötü bir amaçla demedim ben onu aslında. Yani lütfen yapmayın onu. Oh be çok canım sıkıldı. Arkadaşlar bu arada evimiz gene aynı olacak ama dekorasyonu filan Lena'nın mutfak bir de salon böyle değişecek. Onun da videosunu atarız. Bu arada Kore'ye gitmek daha uzun. Yani İstanbul'a gideceğimiz için. Kore'den yani Kore'ye gidiyoruz. O daha çok uzun. Bu daha kısa İstanbul'a gideceğimiz için. Şimdi biz hepimiz uyumak istiyoruz. İsterseniz ben kamerayı kapatayım. Böyle biraz dinlenelim. Sonra gene geliriz. Evet arkadaşlar. Bizim şimdi kameramızın şarjı bitti. Ve de geldik. Evet geldik. Şarjı bitti falan, çok şey olduk. Ama Allah'tan doldurduk telefonlarımızın <laughs> şarjını. Ona taktık yani. Yapacak bir şeyimiz de yoktu çünkü. Şimdi iniyoruz. Sonra hızlı trene falan bineceğiz.
Şöyle. Hoppa. Alayım. Bunu ben alayım. Bunu ben alayım. Görüşürüz kalk. Uçak görüşürüz. Bak sonra ben seninle buluşacağım ha. Hoppa. Aa. Takamadım ben. Bir dakika. Elim de doluya takamıyorum, alamıyorum. Hadi gidelim. Yaşasın, İstanbul'a geldik. Oh, ana kim vardı yani 2 saattir bekliyor yahu. Evet arkadaşlar, hızlı trenin oradan görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Biraz yüksek sesle konuşmak zorundayım çünkü müzik çalıyor. Şimdi Lena'nın odasına bir tane çiçek alacağız. Bakalım bu bizim mi? Hı, değilmiş. Neyse. Şimdi alalım. Ben alayım mı? Tamam, ben şimdi gidip alıyorum hemen. Müzik de çok güzelmiş ha. Merhaba amca. Merhaba kızım. Amca bana bir tane çiçek versene güzel böyle. Hangisinden vereyim? Olur şundan versene amca. Ha, vereyim. Şundan mı? Evet. Tamam. Buyur. Sağ ol amca, iyi günler. Ay amca da bıktım ya. Neyse. Evet arkadaşlar, aldık. Şimdi bunu da böyle koyalım. Hadi şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Gidelim. Beni de bekleyin. Hoppa. Evet başlıyor. Şöyle koyalım. Hepsini. Ver bakalım. Evet arkadaşlar, size şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben <clears throat> herkesin şimdi doğum günü tarihlerini söylemek istiyorum annem hariç. Çünkü bizi annem yani sizi çok ilgilendireceğini çok düşünmüyorum. Yani kötü anlamda söylemiyorum. Çok istemezsiniz herhalde ama isterseniz lütfen yorumlara bekliyorum. Şimdi hemen söyleyeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, ben 17 Aralık'ta doğdum. Lucas 25 Eylül'de doğdu. Lena 30 Ağustos'ta doğdu. Lily 18 Ocak'ta doğdu. Bu kadar arkadaşlar. Benim de doğum günüm çok yaklaşıyor gerçekten. O yüzden sabırsızlıkla bekliyorum. İşte öyle. Anne benim uykum geldi.
Ah Lena, ne yapalım ki? Ben burada yatacağım. Leli'yi de oraya yatıralım. Dur ben o zaman üstte yatayım. Leli burada yatsın. Şimdi biz de oraya gidelim mi? Anne. Tamam hadi gidelim. Ay. Ben de burada. İşte böyle. Neyse. Oh, valizleri de alalım. Ben buradan izlemek daha güzel. Anne sen şimdi aşağıda kaldın, o ne olacak? Ah, neyse önemli değil ya. Ben burada çömelirim şimdi. Peki anneciğim sen bilirsin. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Kamerayı kapatıyoruz. Ben trenden ineceğiz. Şu an Bursa'ya doğru yol alıyoruz. Ben size hemen <laughs> evin kapısında açacağım. Zaten buradan ineceğiz, direkt eve gideceğiz. Bu kadar. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bu arada yeni ev turu yapacağım şimdi. Çünkü evimiz hazır. Evimiz hazır olduğu için de hemen böyle kısaca bir vlog gibi yapacağım. Takipte kalın. Şimdi hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an biz Bursa'dayız. Tam tamına evimiz daha olmamış. Biz de annemlerde kalacağız zaten bir gün. Ben size yarın bir güzel ev turu yapacağım zaten. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlara da bekliyorum bakalım neler yapacağınızı. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Yanaklarınızdan öpüyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.